Bakınız. Allah Resulü öyle diyordu. Bir insan zina yaparken mümin olarak zina yapmaz diyor. Bir insan içki içerken mümin olarak içki içmez. Mümin olarak hırsızlık yapmaz. Ne demek bu? Tabiri caizse şu iman olsun. Adam hırsızlık mı yapmaya başladı? Kafasına koydu. Tam uyguladı değil mi? Hırsızlık yapıyor. İman burada bekler. Yok bu iman şu anda. Niye? İman olsa zaten yapmaz. Hırsızlığın haram olduğunu zaten kabul etse zaten yapmayacak. İman burada bekliyor bakınız. O insanın imanıyla alakalı problem olup olmadığını nereden biliriz biliyor musunuz? O kötülüğü bitirdikten sonra şu bekleyen iman geri döndüyse, yani yaptığı kötülüğün kötülük olduğunu kabul edip pişman olduysa bu adamın imanı var, imanı döndü deriz. Hani onun için diyoruz insan potansiyel olarak günah işlemeye meyyaldir, eğilimlidir. Evet, yani günahkar olmak zorunda değil, o anlamda söylemiyorum. Ama bu iman geliyorsa geri ve vazgeçiyorsa, yaptığına pişmanlık duyuyorsa bu adam iman ediyor demektir. Peki ya sürekli duruyorsa burada? Ben hırsızlık dedim, siz namaz değil mesela. Bir adam bir gün namaz kılmıyor, ikinci gün kılmıyor, üçüncü gün kılmıyor. Ne demek bu? Bu namaz burada bekliyor bak. İman bekliyor burada. İnanmıyor çünkü. Ertesi vakit gelince hadi kılsa desem iman geri gelecek, ben pişman oldum. Pişman olduğun göstergesi imanın dönmesidir. İman dönmüyorsa ne olacak peki? Bu adam zaten yaptığı bu amelin imanla alakası yok demektir. Yani imanı olmadığı için amele dönüşmüyor demektir. Peki yani buradan tehlikeli bir şeye gideceğiz bu sefer. Böyle bir amel işlemeyen, sürekli işlemeyen bir insana kafir mi diyeceğiz? Yok, Allah böyle bir yetki bize vermemiş. Onu kendisine bırakmış. O kadar. Bunun bir pratik faydası yok dünyada. O anlamda bize bir yetki vermemiş ama bunu böyle biliyoruz. Allah Resulü böyle izah eder. İmanı bekler orada. Onun için her kötü amelin şirkle, her güzel amelin imanla mutlaka bağlantısı var. Siz hiçbir kötülüğü şirkten ve hiçbir güzel ameli imandan bağımsız düşünemezsiniz. Olmaz öyle. Bir hadisini hatırlayalım. Allah Resulü öyle diyordu. İman 60 küsür, 70 küsür birimdir. 70 küsür şube yani birim. Aşama aşama, birim birim imandan bahsediyor Allah Resulü. Bunun en üstünü la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah olmadığı gerçeğini kabul etmek. En aşağısı yolda eziyet verici bir şeyi, insanlara eziyet veren bir şey yoldan atmaktır. Bakın neden bahsediyor? İmandan bahsediyor. İmandan bahsediyor. Yolda eziyet verici bir şeyi kaldırmak. Bu yolda eziyet verici taş, yolda Müslümanların iffetine eziyet verici bir iş yeri, ne bileyim yani bir görüntü, bir pozisyon fark etmez. Bunları ortadan kaldırmaktır. Bu neyle alakalıymış? İmanla alakalı. İmanın bir birimiyle alakalı. Bu birim yoksa imanın bir birimi eksik demektir zaten.
Onun için gelin size Allah'ın haram kıldıkları şeyi sayayım diye, haram kıldığı şeyleri sayayım diye başlayınca ayet, hiçbir şey Allah'a şirk koşmayın. Şirk en büyük haramlardan birisi. Puta tapmak değil bu tabii. Yani haram ve helal konularında, emir ve yasak konularında Allah'a karşılık birilerine bu yetkiyi vermektir. Kim olursa olsun.